Hanımlar ve beyler, sevgili YouTube Oyun Kaptanı'na hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son farmda bankada 2-3M daha var demiştim. Ne yazık ki yokmuş. Şimdi parayı şöyle biriktireceğim. Silver bar alacağım 10 emlik altınlardan ve bankaya atacağım. Üzerimde nakit olarak kalmasın. Yoksa sözde kolay para kazanmak için Anvil'in kollarına düşmüş olacağım ve kastığımız parayı da hiç edeceğim. Aynı zamanda sponsorumuz olan YeşilYurtGame'in de ufak bir reklamını yapacağım. Şimdi videomuzun aşağısında açıklama kısmında bir link var. Yeşilyurt Game'e kayıt olma linki. Sizlerden ricam 3 dakikanız varsa o linke tıklayıp üye olmanız olacak. Ve bu sayede bana destekte bulunmuş oluyorsunuz. Şöyle bir destek, herhangi bir para vermiyorsunuz. Sadece ben size referans olmuş oluyorum. Bu neye yarıyor derseniz de sponsorumuzla olan aram iyi kalmış oluyor. Sadece 3 dakikanızı ayırıp üye olursanız gerçekten sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Takipçilerimizden birisi neden Draki yapmıyorsun demişti. Daha önce denemiştim aslında ama tam olarak bu yüzden arkadaşlar. Çarda hiçbir item yok yani tam anlamıyla itemsiziz. En ezik moblarda bile dayanmıyor çar. İlk etapta amacımız otolot almaktı. Daha sonra DC PR almak olacak. Artı 7 FP set veya artı 7 IB tarzı item almayacağım arkadaşlar. İtem işini nasıl halledeceğiz derseniz oyunun verdiği troll seti, görev takılarını ve görev yayını kullanacağım. Ama levelden dolayı sadece yüzükler açık. Şimdilik böyle idare edelim. Level kasıp troll seti falan alamıyorum çünkü farm yaparak ilerleyeceğim ve örnek olarak verecek olursam da bugün, daha doğrusu bu videoda premium olarak 10.000 Savage farmını göreceksiniz. Bu Savage'ler 51 levele kadar Noah atıyor. Yani 52 level olduktan sonra kutulardan Noah alamıyorsunuz. 10.000 tane Savage'yi kesince de aşağı yukarı 3M gibi bir para gelecek. Yani level kasarsam bu 3M'den olmuş olacağım. O yüzden levelimi farmla birlikte dengeli tutmaya çalışıyorum. Yeni bir değerli takipçi arkadaşımız yazmıştı. Draki git 62-63 ol çık diye. Şimdi nasıl level kasılacağını bir günde bu çarı 72-73 yapmayı ben de biliyorum. Yani teşekkür ediyorum tavsiyeleriniz için ama amacımız level kasmak değil. Hatta aklımda başka planlar var. Şimdilik ufak bir spoiler vereyim. DC Premium'u aldıktan sonra çok uzun zamandır merakla beklenen bir seriye başlayacağım. Sürekli tekrar ettiğim için ben de sıkılmış olacağım ama son 3 videodur yorumlarda gördüğüm şey şöyle şöyle level kasabilirsin tarzında. Level kasmak gibi bir derdimiz yok arkadaşlar. Levelimize göre premiumsuz olarak farm yapmaya çalışacağız ve 10.000x serilerine de devam edeceğiz. Aynı zamanda her şeyi sıfırdan serimizi olabildiğinde en güzel şekilde yürütmeye çalışıyoruz. 3 ay önceki sıfırdan mage kasma serisi gibi olmayacak. Kulağımı çınlatan arkadaş, sana söylüyorum bunu. Yorumunu okudum. Amacımız eğlenmek arkadaşlar. Oyunu oyun olduğu için oynamak, zevk almak. Aynı zamanda emin olun ki sizlere değer veriyorum ve tüm yorumlarınızı tek tek okuyorum. Hatta küfür edip sonra yorumu silen, görmediğimi sanan arkadaşların yorumlarını dahi görüyorum. Tabi böyle küfür eden hasta ruhlu arkadaşları da kanaldan uzaklaştırıyorum. Boş kalmıyorum. Şimdi Sizlerle, yani sevgili takipçilerimle olan tek iletişimim sadece yaptığınız yorumlar oluyor. O yüzden her bir yorumu okuyorum ve sizin de video hakkında veya benim hakkımda bir görüşünüz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın ama saygı çerçevesi içerisinde olursa sevinirim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Premium olarak 10.000x Savage Farm yapacağız. Açıyı açıp bir dakika hemen bildirimi kapatayım.
Time is over before you know you're older.
Açıp <laughs> açıp kaç mobdayız öğrenelim. 10.800 mobumuz var. Hedefimiz 20.800 olacak. Savage slotunun ne attığını bilmeyen arkadaşlarımız için buranın ana dropları Opal, Sapphire, Kristal, ek olarak da Upgrade Scroll ve Middle Class sınıfından Elemental Scroll en çok para edeni bu zaten. Daha doğrusu en çok para eden ve en çok atanı bu. 37.5K yapıyor premiumla. Arkadaşlar daha ilk slotu kestim ve ilk drop'umuzu aldık bile. Güzel bir başlangıç yaptık. Güzel bol droplu bir farmımız olsun inşallah.
Clock ticking, time is over. Before you know you're older. You getting my cold shoulder. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. Clock ticking, time is over. Before you know you're older. So sober, alone, you getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. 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 Clock ticking, time is over. Before you know you're older. So sober, alone, you getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker.
Get down.
You getting nothing, Joker.
Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir saattir yan slottaki arkadaşım moblarını da çekiyorum zaten. Gerçi ben çift slot dönerken geldi, o oturdu oraya. Yani ben kars atmış sayılmam neticede. Gene de PM atalım. Slotun iki slotun da ortasına geçsin, kasmaya başlasın arkadaş. Evet arkadaşlar, ben offken One Archer adlı arkadaş PM atmış. Bizden de kendisine selam olsun. Hanımlar ve beyler, premiumsuz olarak 10.000 Savage Farm'ımızın ardından tekrardan merhabalar. Öncelikle videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de şu anda çalan müzik için bazı takipçilerimizden özür diliyorum ama bu müziği, daha doğrusu kısa parçayı kaldırmayacağım ne yazık ki. Parantez içerisinde rahatsız olan bazı arkadaşlar var. Yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldikçe değerlendiriyorum. Açıktan da gördüğümüz gibi 20.800 mob ulaştığımızı görüyoruz. Farm hakkında şunu söyleyebilirim ki gerçekten kolay bir farm oldu. Çünkü moblar hem tek yiyor, yani 3 loklar tek yiyor, hem de 40 skill ile de tek yiyor. Şimdi çift slot olması güzel. Aynı zamanda artı olarak respawn olma süreleri çok kısa mobların. Yani ben bir slotu kesiyorum, ikinci slota koşarken ilk slotun ilk yarıda çoktan çıkmış oluyordu. Üzerinde de gördüğünüz gibi 10.000 mob sonucunda çıkan dropları görüyorsunuz. Kaç saatte kestiğime gelecek olursak da aşağı yukarı 10-12 saat civarı sürdü. Ama şunu unutmayın ki ben kasarken her iki slot da boştu. Rahat rahat kasıyordum yani. Şimdi premium olarak üzerimizdekileri de Sundres'e koyunca bize 9M gibi bir para veriyor. Düz hesap olsun. Bir kez daha söylüyorum. Premium olarak bu şekilde itemleri satmıyoruz. Oyunda herhangi bir premium olan kişiden rica edip elinde şunlar var. Sen sattığın zaman misal 13.5M para gelecek. Bana 13M ver tarzında ricada bulunabilirsiniz veya oyunda birine güvenmiyorsanız dahi her serverda bir yayıncı arkadaş var arkadaşlar neredeyse. Yani birine bir PM atın, yardımını isteyin, edecektir muhakkak. Kendi premium çarımı sattığım zaman 13.4M para geldi. Kutulardan çıkan Noah'larla birlikte de premiumsuz olarak 10.000 Savage Farm'ı sonucunda 10-12 saat süren Savage Farm'ımızın sonucunda 16.5M para çıktı arkadaşlar. Bu da saatlik ortalama 1-1.5M arası para yapıyor. Hiç fena değil. Gerçekten güzel para. Allah bereket versin diyelim ama videoyu izledikten sonra bu farmı yapmak isteyen arkadaşlar lütfen unutmayın ki slotta kase olması, tekli slot kesmeniz, benim kadar seri kesememeniz, bunları göz önünde bulundurduğunuz zaman saatlik gelirinizi etkileyecektir. Daha sonrasında videoyu izleyip gittim farm yaptım saatte 500k geldi diye bana sövmeyin. Her şeyi elimden geldikçe şeffaf ve açık bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Bu videomuzda bu kadardı diyelim. Bir de arkadaşlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Sokak hayvanları için yaptığım etkinliği unuttum sanmayın. Hayatın koşuşturmacası, biraz yoğunum, zaman bulamadığım için Biraz gecikti ama bir sonraki videomuzda bununla ilgili paylaşım yapacağım. Merakınız olmasın. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizler için hazırlamış olduğum bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek Oyun Kaptanı'ndan hoşça kalın, sağlıcakla kalın.